Evet arkadaşlar. Bugün birazcık döner efsanesini geç çektik. Niye? Çünkü okulum vardı. Okuldan gelince yemek yemeye gittik. Ondan sonra bir şeyler aldık. Ondan sonra video çekmeyi unuttum. Şimdi hatırladım. Özür dilerim geç yaptığım için. Neyse hadi oynayalım bakalım. Evet başladık. Ödev bak. Sizin için şu an ödev yapmıyorum. Saat 9 olmuş. Tabii ben ilkokulum da. Yani öğretmen bildiğin 12 sayfa verdi. Ya 12 değil de öğretmen 9 sayfa verdi. Yani bildiğin oha yani 9 sayfa.
Ne istersen.
Neyse. Arkadaşlar bu arada siz videoyu izlemezken ben yufka makinesini aldım. Ay. Al, al, al. Al. Dur al, al. 3 tanesini elime alabiliyor muyum? Neyse sağladım kafadan al. Birleşik verdi. <laughs> Lan bak. Döveceğim ha ben bu hırsızı. Neyse abi karışmayacağım. Karizmatik Serkan, yakışıklı Erkan. Canlar yakın. Abicim göbeğini niye kaşıyorsun? Evet ver paralarımı. 182-184 liramız oldu.
Hemen geliyorum.
Şunları da dolduralım. Canlar yakın. Karizmatik Serkan. Neyse. Ay. Al şunu, al şunu, al şunu. Ne dilenciye vermeyeceğim. Niye diye sormayın. Abi vermiyor paramı. Sahtekar herif. Dur abim. Dur abim al şunu. Hadi. Tamam hadi gelsin müşteri gelsin tamam. Abi şu an çok iyi gidiyoruz. 36. gündeyiz. Ve çok iyi çalışıyorum. Ben kendime göre çok iyi çalışıyorum. Tabii size göre iyi çalışıyor muyum bilmiyorum. Al şunu kardeş. Canlar yakın. Evet ikinizi aynı anda verdim evet. Ya hırsız para yoktu ki boşuna şey yaptı.
Abi hadi. Oğlum. Oğlum atletle gelinir mi lan buraya? Hıyar herif. Atletle gelmiş. <coughs> Pardon. Birazcık abarttım. Ama sıkıntı yok. Şu an çok hızlı gidiyoruz. Para yoktu ki, boşuna geliyor bu hırsız ha. Bu hırsız boşuna geliyor. Tamam, 3 tane döneri hemen yaparız. Abi dur. Abi dur dur dur. Evet, şu an çok güzel gidiyoruz. Al şunu.
Zevkle.
Doldur şunları, doldur. Bitiyor. Şu döner de bitiyor. Abi al şunu. Sen de al, sen de al, sen de al. Hırsız gelme lütfen. Bak hırsız gelme, bak kötü şeyler olabilir. Senin ağzını burnunu kırabilirim. Hadi abi ya.
Emrinizdeyim.
Hadi. Tamam, 2 tane döner hemen yaparız diye düşünüyorum. Ya bu ne yavaş bir makine. Vallahi çıldıracağım ha. Yavaş yavaş şey ya. İnsanı çıldırtıyor. Abi, bak bunu yapabilir miyiz? Bence yapabiliriz. 3 tane döner. Çok güzel. Hadi. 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 Yes, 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 yes. Allah senin belanı versin hırsız. Allah belanı vermesin senin ya. Ya niye geldin ya, hırsızın tipe bak. Ya şu an ne alabiliriz? Ya abicim girme reklama, girme. Uy. Ne alabiliriz? Ne alsak? Şimdi benim ne almam lazım? Şimdi benim ne almam lazım biliyor musunuz? Dur lan, şu ikisinden birini alayım.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Döner ancak
Alıyorum bunu. Aldım abi. Aldım abi, aldım.
Gel lan buraya.
Aldım. Evet aldım. Bak top top nereden çıkıyor? Abi top top nereden çıkıyor? Allah'ını seversen top top nereden çıkıyor? Top top. Hadi abi. Hadi hadi doğru abi. Ne oluyor? Hadi abi doldur doldur doldur. Izgarayı doldur. Bana dokunma giga çekeceğim. Dın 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 dın. Ne oluyor lan? Yanacak. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Lan paramı ver! Allah senin be. Abi ben çıldıracağım. Ay, çıldırma vakti geldi. Abi ben çıldıracağım. Hadi hadi hadi. Speedrun. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Lan döner yanacak, döner yanacak. Nan. Nan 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 nan. Paralarımı ver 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 ver. Hadi. Şunu yapalım hemen. Hadi bakalım hadi. Hadi hızlı ol canım benim. Müşteri geldi. Müşteriyi bekletmeyelim. Şimdi döner yanacak. Müşteriyi göreceğiz. Al. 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 İl. Ne ne ne. Çok hızlı yaptık. Hadi hadi paralarımı ver. Para para para. Abi döner bitiyor. Hemen doğra doğra doğra. Abi 360 300 3600 liraya işte. Allah belanı. Döner yanmış. Döner yanmış. Bu kötü oldu bak. Döner yanması çok kötü bir şey oldu. Dönerim yanmadan seni şuradan çıkaralım. Dönercim.
Oğlum döner 10 lira olmuş. Bak böyle ızgarada pişirince 10 liraya artmış ya, ama 3 lira artmış. Erdoğan gibi 15 lira zam yapmıyoruz biz. Biz bu kadar iyi biriyiz. Ama burası Türkiye. Ya bu oyunu arkadaşlar bakın Google'a sordum. Bu oyunu Türkler yapmış. Arkadaşlar bu oyun yeni çıktı gibi bir his var içimde. Lan Allah kahretsin. Allah kahretsin, döneri yaktık. Ne yapacağım ben şimdi? Al al al, böyle mi para vereyim, al.
Emrinizdeyim.
Hadi abi. Yes, tamam. 2 tane yaptık. Al. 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 Paramı ver. Çok güzelsin be dostum. Hadi abi. Yes. Tamam, birisi çok istedi. Birisi çok istedi. 4 tane lazım abi bana. Şimdi 4 tane şey lazım döner. Onu hemen yaparız diye düşünüyorum. Evet ama 20 saniyede bunu yapmak gerçekten büyük bir başarı. Bir tane yapsak yeter abi. Zaten 10 saniyemiz var. Bunu yetiştiremeyeceğiz. İşin rahatım. Hadi abi. Hadi. Allah kahretsin, 8 saniye. Abi bitti. Şu hırsızı pataklayalım. Sen de bir dur lan. Evet. 407 lira. Arkadaşlar 20. dakikada videoyu bitiriyorum. Yani 9 dakika var. Evet, 2 tane oynadık şu an döner efsanesini. Evet, top top nereden çıktı bu arada? Bunu sorgulayabilir miyiz? Top top nereden çıktı? Hu hu hu. Arkadaşlar bakın sizin için illa bir tane video çekiyorum. Bakın bak sizin için. Bak ben boşu boşuna çekmiyorum bu videoları. Sonuna kadar izleyin, beğenin, abone olun. Abim ben boşu boşuna çekmiyorum.
Sorun değil.
Hadi abi. Yoğurtları dök. İçli köfteleri dök. Ya keşke şu ızgara şeyini almasaydım. Dur bekle. Şimdi bana şey lazım. Abi.
Dur ya. Abi şunu hızlı pişir. Allah kahretsin. Allah kahretsin, her şeyi batırdık. %60. Çok yalnızım. İyi hadi bakalım. Hadi. İkisine de aynı anda verdim. 449. Hadi abi. Aa, bir şey diyeyim mi? Dükkanı bayağı geliştirdim. Sadece duvarlar ama duvarlar bir işe yaramaz ki. Hani dönerin fiyatı artacak. Ay yanıyor bir tanesi. Tamam. Al şunu abi. Al şunu abi. Al şunu abi. İçli köfte kola al. Hırsızcım gelme. Ya bak gelme diyorum, illa gelecek bu ya. Döveyim mi lan seni? Aa bak tam da köşede onu mahvettim. Abi bir tane yapsak yok ya, neyse. Eksik yapmadık değil mi bir şey? Oha. 2, 3, 4. Evet, 4 dönere ihtiyacımız var abi. 4 döner. Sadece 4. Al abi, al abi. Hadi sen de. Tamam oldu. Al al. Al abi. Doldur. Al abi. Al abi. Al abi. Al. Al abi bak sinirlenmeden çabuk yap şunu. Sinirlenmeden çabuk yap şunu lütfen. Sinirlenmeden yap. Yes. Yani Türkçesi evet. Haşmet gibi lan sahipsizlerdeki. Ya bak bu dilenciye vermeyeceğim. Bu dilenciden nefret ediyorum abi. Nefret yani. Ya bak sen niye ikide bir geliyorsun? Sen niye ikide bir geliyorsun? Adam ikide bir geliyor ya. Adam ikide bir geliyor. Neyse bu döneri hızlı doğrayalım. Şöyle speedrun yapalım. Speedrun ne demek bilmiyorum ama galiba hızlı demek. Şu patatesi de doğrayalım. Çünkü birazdan bitecek. Hatta şimdi bitecek. Ha bak dedim ben bu bitecek dedim ben. Al şunu. Tamam lan hırsıza veriyorum. Bak merhametlik yaptım. Bak sen hala para götürüyor. Hıyara bak hala para götürüyor ya. Öldüreceğim ben bunu ha. Abi tamam 3 tane döner, 3 tane döner. 3 tane döner. Abi ben tek yapıyorum. Bir yardımcım olsun en azından. Lan oğlum yanmasın ha, yanmasın, yanmasına dikkat edin.
Tamam abicim, şimdi bunlar 4 tane döner istedi değil mi? Yaparız onu. Şunları dolduralım. Abi tamam, sinirlenmeyin. Sinirlenmeyin, bir durun. Bir durun bakın lütfen. Ya bak sen niye ikide bir geliyorsun? Öldüreceğim mi seni? Öldüreyim mi oğlum seni? Ya bak dövüyorum geri geliyor. Dövüyorum geri geliyor. Dövüyorum geri geliyor. Ne manyak bir hırsız bu ya. Böyle hırsız mı olur? Hırsız. Bir tane iste. Ya bir tane iste. İki tane istiyor. Neyse ondan almayacağım. Abi yanma sen de ha. Oo abicim süper. Süpersin süper. Bir tane döner istiyorlarsa hemen yaparım ha. Ya bak iki tane kola istemiş. Zaten bir tane kola 10 saniye sürüyor. Abicim üzülme üzülme. Aa çok güzel. Lütfen hızlı piş. Bak Allah'ını seversen hızlı piş. Abi böyle pişireceğim. Abi böyle pişireceğim. Abi sıkıntı yok değil mi? Lan bir dur ya. Bari bir hediye olarak bir 5 saniye verseydin. Arkadaşlar 4 dakika sonra videoyu bitiriyoruz. 4 dakika sonra. Yok. Dur. Şimdi. Durun ben ne zaman biteceğini açıklayacağım. Bak bu bitsin sonra kapatacağım. Bu bitsin sonra kapatacağım videoyu. Abi 20 dakika yeter bize yani.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hadi. Hadi abi ya hızlı ol. Çıldırtacak ya. Abi 4 tane, tamam 4 tane hemen geliyor. Dur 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 dur. Şimdi bu bir tane isterse ona vereceğim ama fazla istemiş şimdi. Yanma. Yanmadan al. Çok güzel gidiyor. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Param bir. Al şunu. Al şunu abi. 20 TL verdi. 20 TL ne? 20 TL ne? Al şunu, al şunu. Dur şimdi bunlar ister.
Abi. Hadi. Ya arkadaşlar bak. Saat şu an 9, 9.30 galiba. Şu an bakamıyorum saate niyeyse. Dur bekle, saat kaç? Evet 20.33. 21.33. Yani buçuk geçiyor. Buçuk geçiyor arkadaşlar. Bakın ben 9.30'a kadar ödev yapmadım. Sizin için video çektim. Bakın sizin için. Yok öyle değil de yani şöyle. Yani 9.30'da benim ödev yapmam lazım ama yapmıyorum yani. Ailemden izin aldım ödev yapmamak için. Neyse hadi bakalım. Dur yok. Bir 20 dakika sonra yaparım dedim. Onlar da tamam dediler. Ama şimdi bir 21 dakika olacak. Hatta yok. 22 dakika izin aldım işte. Videoyu çünkü 22 dakika çekecektim. O yüzden şey yaptım. 22 dakika izin aldım. Onlar da tamam dediler. Hemen izin verdiler zaten. Hiç zorlamadılar. Hiç zorlamadım ben. Ben hiç zorlamadım. Direkt söyledim, izin verdiler. Ya inanmıyorsanız inanmayın da öyle. Al abi. Abi çok istedim. Öncelik sana. Al şunu, al şunu, al şunu. Yap şunu sen de hemen. Al şunu. Hadi hazır ol. Allah kahretsin, yanlış yaptık. Yanlış yaptık lan, paralarımı çalma lan. 1 lirayı bulamayanlar da arkadaşlar. Ya bak 1 lirayı herkes buluyor. Niye? Sokakta da buluyorlar insanlar 1 lirayı. Yani sokakta da bulunuyor 1 lira. Abi hadi. Şu an 20 dakika oldu. Arkadaşlar şimdi ben bir şey alırım. Galiba. Hadi abi sen de hızlı ol. 2 saat oldu. 2 saat oldu bak. Allah Allah. Sizi bekleyeceğiz her gün ya. Hadi. Dur. Tamam. 4 tane yaptık mı? Evet yaptık. Tam 4 tane yaptık. Çok güzel oldu. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu. Tamam çok güzeliz. Abi 2 tane. 2 tane şimdi.
Tabii ki.
Dur bekle.
Abi öncelik sana. Çocuk çok istedi. O yüzden ona verdim. Sonra da şu adama vereceğim, yok. Abi durun, iki tane döner yapmam lazım. Ama öncelik sana. Hatta yok lan, bu abi alalım. Abi sana unuttum, pardon seni unuttum. Hemen yaparız. Hırsız gelmese çok sevinirim. Tamam gelmedi. Hadi abi çok hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap. Hızlı yap, bir tane, bir tane bak, bir tane. Abi bak. Hadi. Hadi. Hadi param ver çabuk çabuk. Yes! İşte bu 1040. Şimdi bir şey alalım, videoyu bitirelim. 305. 305 lira kazanmışız. Şimdi dükkandan bir şey alalım. Abi bir şey alamıyoruz ki. Abi. Şimdi ne alsak? Abi ben bunu alacağım. Ama param yetmiyor. Bak şu.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı yanmaz.
Bunu alacağım işte. Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir. Ve güzel yani yanmaz. Yanı yanmaz. Ve güzel yanı yanmaz. Onu alacağım. 2400 liraymış. Abi onu bir sonraki videoda yaparız o kadar parayı. Ondan sonra alırız. Öyle. Neyse. Ve şimdi videoyu bitiriyorum ve hepinize bye bye. Dur bekle, şurada yapayım. Abi kedicik nereden çıktı? Dur şuraya girelim hemen. Kapanışı burada yapıyoruz genelde. Ve arkadaşlar beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Beğeni ve abone yapmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hepinize bay bay.